kesim merhaba arkadaşlar. Star Trek kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin, Turan ve nevruz çiftinden yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri size için video halinde bir araya topladım. Çiftimize dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Çekse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen.